Selamlar. Bugün hem sanatseverlerin hem de edebiyat okurlarının ilgisini çekeceğine inandığım bir kitap hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Raşel Rakella Asal'ın Yaşamdan Sanata adlı kitabı. Yazar, sanat eleştirmeni ve rehber ve bu kitabın içinde yazarın 2001 ve 2024 yılları arasında çeşitli basılı ve dijital platformlarda yayınlanan yazılarının derlemesini buluyoruz. Yani yaklaşık 25 yıllık bir tecrübe, birikim aktarılıyor bu kitapta bize. Yazılar arasında sergi eleştirileri, katolog, moda, sanat, sanatçılar, güncel sanat, popüler kültürün sanatla ilişkisi gibi aslında gerçekten çok kapsamlı bir yelpazede yazarın tecrübeleri bize aktarılıyor ve bakış açısı aktarılıyor. Yazar sanatla iç içe geçirdiği bu uzun zaman dilimi boyunca edindiği gözlemleri, düşünce ve estetik yaklaşımlarını hem sanat tarihi bağlamında hem de dediğim gibi günümüzün sanat ortamı, yani aslında popüler kültüre dair de bize bilgi veriyor. Bu yazılar moda, sanat ve sanatçılar adlı 3 ana bölüm halinde okura sunulmuş ve sanatın toplumla ilişkisine bakıyoruz. Öne çıkan öğe şuydu aslında: sanat ve edebiyat toplumların hem aynası hem de dönüştürücü gücüdür. Bakış açısı bu yazara rehberlik ediyor diyebiliriz. Genel bir değerlendirme yapacaksak aslında sanatın toplumla ilişkisine baktığımızda yazarın yazılarında, şimdi sanat her birimizin hayatında kişisel bir tecrübe olarak varlığını sürdürüyor. Kullandığımız bir aksesuar, duvarımızdaki bir tablo, eğer modayla çok yakından ilgiliysek o günlerde, o dönemde kullandığımız bir renk örneğin, aslında bireysel olarak sanatı bu şekilde tecrübe etmiş oluyoruz. Fakat toplumların sanata bakış açısı diye de bir gerçek var. Bazı toplumlar sanatın bazı alanlarında daha başarılıdır diyor. Çünkü sanat dediğimiz şey gelenekten, tarihten, kültürden, coğrafyadan çok da bağımsız bir şey değildir diyor ve bunları okumak bana çok iyi geldi. Moda bölümünde örneğin yazar sanatın modayla olan ilişkisini inceliyor ve sanatla modanın flörtü diyor. Ve bunu yalnızca günümüzün trendleri üzerinden yapmıyor da daha tarihsel bir açıdan, tarihsel bir çizgide ele alıyor. Ve bunu aynı zamanda dünyaca ünlü isimler üzerinden yapıyor. Şimdi ben genel olarak tarihle, politikayla ve sosyolojiyle daha çok ilgilendiğim için bugüne kadar moda konusunu aslında hep kapitalizm üzerinden okudum. Fakat yazar bu noktada bambaşka bir açıdan konuyu ele almamı sağladı. Çünkü yazar modanın bir tüketim nesnesi değil, kültürel bir ifade biçimi de olduğunu söylüyor aynı zamanda. Bugüne ait estetik tercihlerin dışa vurumu, yani bir tüketim kültürü olarak ele almıyor da daha geniş bir yelpazede sunuyor. Antik Mısır'dan Orta Çağ'a, Anadolu uygarlıklarından Roma'ya uzanan daha geniş bir açıdan örneğin takı geleneğini inceliyor ve bugün yapılan arkeolojik kazılara bakıyor.
Bu arkeolojik kazılarda bulunan takılarla örneğin estetik kavramlara ilişkin evet kafamızda bir şeyler şekilleniyor ama o dönemin toplum yapısını, inançlarını, yaşam biçimini, kültürünü, dini inançlarını ve hatta hiyerarşisini de okuyabileceğimizi söylüyor. Dolayısıyla böyle bakmak, yani bir kazıdan bulunan çıkan bir örneğin takıyla sadece bir çağın yüzeyini görmeyiz de o çağın ruhuna da bakmış oluruz diyor. Ya da bugünün popüler kültürü için aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla bu gündelik tarihin izini sürmek açısından da, bugün içinde bulunduğumuz çağı, dönemi anlamak açısından da bence çok zihin açıcı bir bakış açısı kazandırdı yazar. Bu anlamda çok yararlandığımı söyleyebilirim. İkinci bölüm sanat ise gerçekten hiç daha önce düşünmediğim şeyleri düşünmemi sağladı. Örneğin sanatçıların kendi yaşamlarını sanatlarına malzeme yapmış olduklarını olabileceklerini söylüyor. Bu ne demek? Sanatçı bir sanat eseri ortaya çıkarırken kendi yaşamını malzeme olarak kullanır. Örneğin hayatından bazı unsurları aktarır. Örneğin otobiyografik unsurları aktarır. Edebiyatta bu çok karşımıza çıkan bir şeydir ve bu aslında o eserin derinleşmesini ve o üretimi tüketen kişiye daha çok nüfuz etmesini sağlar. Sanatçı travmalarını, gündelik deneyimlerini ve hatta aile geçmişini yansıtabilir ve bu o sanat eserini tüketen ya da o sanat eserine bakan göz tarafından anlaşılır, samimiyetle karşılanır. Sanat eserini tüketen kişi için böyle bir tecrübeyi sunar. Fakat sanat eserini üreten kişi için de aslında bir yüzleşme alanına dönüşebilir diyor. Bunlar benim için çok yeni şeyler. Bu anlamda da benim için çok öğretici olduğunu söyleyebilirim. Çünkü aslında şunu söylüyor Raşel Hanım. Yazar böyle bir metot tercih ettiğinde o sanat eseri hem bireyin hem de toplumun hafızası haline gelir. Çok hoş değil mi? Bir de sanat eserlerinde hazır nesne kullanımı vardı. Mesela bu kısım da bence çok ilgi çekiciydi. Örneğin hazır nesne, yani gündelik yaşamda hayatımızda olan kullandığımız nesnelerin bir sanat eserine sanatçı tarafından dönüştürülmesi. Bu aslında açıkçası benim çok mesafeli olduğum bir sanat yapma biçimi. Bir pisuvarın kullanılması örneğin. Fakat Raşel Hanım bunun neden yapıldığını ve ne ifade ettiğini öyle iyi anlatmış ki okuduğumda hala mesafeli olmaya devam ettim ama en azından artık biliyorum ve anlıyorum. Bu hazır nesnelerin sanatta kullanılmasıyla aslında sanatın bağlamına yeni bir boyut kazandırıldığını ve o nesnenin artık cansız ve sessiz değil, bir şey ifade eden, sorgulamaya sevk eden ve yeni kapılar aralayan bir unsur haline geldiğini söylüyor. Yani nesne cansız ve sessiz olmaktan çıkıp bir deneyim aracına dönüşüyor diyor. Ve böylece onu izleyen, onu gören, onu tüketen kişi tarafından da bazı konular hakkında düşünmeye sevk ediyor o kişiyi diyor. Bu dediğim gibi mesafeli olduğum bir alan fakat yine de bunları bilmek benim için yararlı oldu. Kitapta yer alan son bölüm ise sanatçılar bölümüydü ve kitabın yarısından fazlası bu bölüme ayrılmıştı. Bu bölümde çoğunluğu Türk olmak üzere çeşitli coğrafyalardan sanatçılara yer verilmiş ve o sanatçıların sanat eserlerine ve sanat yapma biçimlerine, varlıklarına ve nasıl ne biçimde etki ettiğine ya da iz bıraktığına yakından bakıyor yazar. Bu bölümde 19. 20. ve 21. yüzyıl sanatçılarına yer verilmişti. Dolayısıyla geçmişten bugüne aslında bir bakış açısı kazanmanızı sağlıyor. Soyut sanat, klasik sanat, çağdaş sanat gibi pek çok alanda da aslında fikir sahibi olmanızı sağlayacak. Bu bölümü okuduğumda şunu düşündüm. Edebiyat da aslında bunu bana hep düşündürür. Şimdi sanat tekil bir başlık olsa da aslında bu sanatçıların hem bir arada, birlikte birbirlerinden beslenerek ve birbirlerinin devamı niteliğinde eserler yaratmış olabileceğini, hem de her birinin ayrı ayrı iz bıraktığını, bağımsız, farklı, özgün çalışmalar yaptığını, dolayısıyla da bir kültürel çeşitlilik verdiğini ve zaten zenginliğinde bu olduğunu düşünmemi sağladı. Bir yandan da şunu düşündüm. Aslında sadece bu kitap için değil, evet bu çok hoş bir derlemeydi. Çok ufuk açıcı sanat yazıları vardı bu kitapta. Fakat söz konusu sanat da olabilir, mitoloji, tarih, edebiyat da olabilir. Bu tür yazılar farklı zaman dilimlerinde yazıldı. Yazar farklı hayat tecrübelerine sahip olduğu, farklı yaşlarda olduğu, farklı şehirlerde farklı kişisel deneyimlere sahip olduğu zamanlarda yazdı belki. Dolayısıyla da bunun çok büyük bir zenginlik olduğunu düşünüyorum. Okuduğumda da bunu hissettim zaten. Bir ömrün, bir zenginliğin yansıması olarak görüyorum ve bu tür yazıların okurlarla buluşmasına çok seviniyorum. Sanat eleştirisi yazarın uzmanlık alanı. Benim ise zayıf olduğum bir alan fakat yazarın çok sade bir dil kullanımı vardı. Dolayısıyla konu hakkında bilgi sahibi olsanız da olmasanız da keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer sanata ilgiliyseniz bilginiz ve ilginiz derinleşecektir. Eğer bu konuda bilgi sahibi değilseniz, yani sanatla ilgileniyorsanız ama sanata dair çok da derinlikli bilgi sahibi değilseniz, yazarın size öğreteceği çok fazla şey var bu kitapta.
Çünkü şunu çok yaşarız. Örneğin bir konu hakkında bir uzmanı dinleriz. Bir tarihçi ya da bir ekonomi uzmanını dinleriz. Bir şeyler anlatıyordur o size. Anlıyor gibi görünüyorsunuzdur fakat aslında o bilgiler size nüfuz etmiyordur, geçmiyordur. Çünkü profesyonel bir dil kullanıyordur kişi orada. Ve bilgi sahibi olmadığınız için de biraz yetersiz hissediyorsunuzdur. Bu kitap gerçekten öyle bir kitap değil. Size bilgi verecektir fakat bunu yukarıdan bir uzman olduğunu her dakika hissettirerek yapmıyor da yazar. Daha yalın bir ifadeyle öğretici bir biçimde yapıyor. Herkes için, hem edebiyat severler hem sanat severler için öğretici, merak uyandırıcı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Umarım anlattıklarım ilginizi çekmiştir. Umarım bu kitabı bir an evvel okur ve benimle düşüncelerinizi paylaşırsınız. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.